Merhaba sevgili öğrenciler. Bugünkü dersimizin konusu ulaçlardan eylem artı makla birlikte veya makla beraber, eylem artı mekle birlikte veya mekle beraber. Eylem artı makla birlikte veya mekle birlikte beraber ulaçları iki ayrı cümleyi birbirine bağlamaktadır. Burada görüldüğü gibi iki tane farklı cümle var. Bu iki cümleyi bu ulacı kullanarak nasıl tek cümle haline getirebilirim? Şu şekilde yapabiliriz. İlaçlarınızı düzenli kullanın, beslenmenize dikkat edin. Gördüğünüz gibi iki farklı cümle var. Bu iki farklı cümleyi tek bir cümle halinde bu ulacı kullanarak nasıl ifade edebilirim? İlaçlarınızı düzenli kullanmakla birlikte veya kullanmakla beraber beslenmenize de dikkat edin. Gördüğünüz gibi iki ayrı cümle bu ulaç kullanılarak tek bir cümle haline getirildi. Burada dikkat edilmesi gereken bir nokta, birlikte ve beraber kelimeleri aynı anlama gelmektedir. Biz cümle kurarken veya yazarken birlikte veya beraberden bir tanesini tercih etmeliyiz. Yani ilaçlarınızı düzenli kullanmakla birlikte beslenmenize de dikkat edin ya da ilaçlarınızı düzenli kullanmakla beraber beslenmenize de dikkat edin şeklinde ifade etmeliyiz. Devam edelim. Burada gördüğünüz gibi yine iki farklı cümle var. Bu iki farklı cümle bu ulaşla nasıl ifade edilebilir? Bir araya gelerek nasıl ifade edebiliriz? Şu şekilde yapabiliriz. İlk önce örneklerimizi okuyalım. Bitkisel çaylar sağlık sorunlarının giderilmesine yardım eder. Diğer bir cümle, bitkisel çaylar fazla tüketildiğinde sağlık sorunlarına yol açabilir. Bu iki ayrı cümleyi bu ulacı kullanarak tek cümle haline şu şekilde getirebilirim. Bitkisel çaylar sağlık sorunlarının giderilmesine yardım etmekle birlikte veya yardım etmekle beraber fazla tüketildiğinde sağlık sorunlarına da yol açabilir. Gördüğünüz gibi bitkisel çayların kullanımıyla ilgili iki ayrı cümle vardı. Bunların bu şekilde iki ayrı cümleyi biz bu ulacı kullanarak tek cümle haline getirdik. Şimdi bu ulacın olumlu kullanımına bakalım. Hem olumlu hem olumsuz kullanımı var. İlk önce olumlu kullanımına bakalım. Olumlu kullanımında eylem artı makla birlikte veya beraber, eylem artı mekle birlikte veya mekle beraber şeklinde kullanmalıyız.
Örneklere bakarak devam edelim. Karadeniz turumuzda eşsiz tabiat manzaralarını görmekle birlikte veya görmekle beraber yöresel lezzetleri de tadabilirsiniz. Gördüğünüz gibi burada Karadeniz turuna katılan kişilerin eşsiz tabiat manzaralarını görmesinin yanında yöresel lezzetleri de görebileceklerini, yöresel lezzetleri de tadabileceklerini ifade eden bir cümle var. Bu iki ayrı cümleyi, yani Karadeniz turumuzda eşsiz tabiat manzaralarını görmek ve yöresel lezzetleri tatmak iki ayrı cümle bu ulaç kullanılarak tek bir cümle haline getirildi. Atatürk ileri görüşlü bir devlet adamı olmakla birlikte veya olmakla beraber sanat ve spora da önem veren bir liderdi. Burada arkadaşlar olmakla birlikte veya beraber kullanılarak Atatürk'ün özelliği, iki ayrı özelliği tek bir cümlede birleştirildi. Yani Atatürk ileri görüşlü bir devlet adamı, aynı zamanda sanat ve spora da önem veren bir lider. Bu iki ayrı cümle bu şekilde ifade edilmiş oldu. Devam edelim. Sosyal medya bağımlılığı bir takım kişilik bozukluklarına yol açmakla birlikte veya yol açmakla beraber zamanımızdan çalarak başarımızın düşmesine de sebep oluyor. Gördüğünüz gibi burada da sosyal medya bağımlılığıyla ilgili iki ayrı cümle var. Bir, sosyal medya bağımlılığı bir takım kişilik bozukluklarına yol açıyor. Diğer bir cümle ise sosyal medya bağımlılığı zamanımızdan çalarak başarımızın düşmesine sebep oluyor. Burada bu iki ayrı cümleyi makla birlikte veya beraberi kullanarak ben sosyal medya bağımlılığı bir takım kişilik bozukluklarına yol açmakla birlikte veya yol açmakla beraber zamanımızdan çalarak başarımızın düşmesine de sebep oluyor şeklinde ifade edebilirim. Örneklere devam edelim. Gördüğünüz gibi buraya kadar verdiğim örneklerin hepsi bu ulacın olumlu kullanımıyla ilgili. Devam edelim olumlu kullanımlarına. Güzel bir cilde sahip olmak için cilt bakımı yapmakla birlikte veya cilt bakımı yapmakla beraber beslenme ve uyku düzeninize de dikkat etmelisiniz. Gördüğünüz gibi burada da iki ayrı cümle var ve bu iki ayrı cümle bu ulacın olumlu kullanımıyla ifade edilmekte. Peki nasıl ifade edilmekte? İlk önce iki ayrı cümlemizi tespit edelim. Güzel bir cilde sahip olmak için cilt bakımı yapmak ve beslenme ve uyku düzeninize dikkat etmek, düzenine dikkat etmek. Bu iki ayrı cümle gördüğünüz gibi bu ulaç kullanılarak güzel bir cilde sahip olmak için cilt bakımı yapmakla birlikte veya beraber beslenme ve uyku düzeninize de dikkat etmelisiniz şeklinde ifade edilebilir.
Örneklere devam edelim. Tekrar ediyorum. Bu ulacın olumlu kullanımını anlatıyorum. Olumlu kullanımına bir diğer örnek şu şekilde. Otelimizin kendine ait plajı olmakla birlikte veya olmakla beraber gün boyu açık büfe hizmeti de bulunmaktadır. Gördüğünüz gibi iki ayrı cümle yine bu ulaç kullanılarak tek bir cümle haline getirildi. O iki ayrı cümle otelin kendine ait plajı olması ve gün boyu açık büfe hizmetinin bulunması. Bu iki ayrı cümle arkadaşlar gördüğünüz gibi bu ulaşta şu şekilde ifade edildi. Otelimizin kendine ait plajı olmakla birlikte veya olmakla beraber gün boyu açık büfe hizmeti de bulunmaktadır şeklinde iki ayrı cümle tek bir cümle halinde söylenildi. Örneklere devam edelim olumlu kullanımıyla ilgili. Bu programı sevmekle birlikte veya bu programı sevmekle beraber programda bazı eksiklikler görüyorum. Gördüğünüz gibi burada olumlu kullanım söz konusu ve yine bu ulacın iki ayrı cümleyi birbirine bağladığını görüyoruz. Burada arkadaşlar programı sevmek ve programda bazı eksiklikler görmek. Gördüğünüz gibi burada olumlu bir durum söz konusu. Burada ise programla ilgili eksikliklerin görülmesi. Bu iki ayrı cümle şu şekilde ifade edilmiş. Bu programı sevmekle birlikte veya sevmekle beraber programda bazı eksiklikler görüyorum diyerek iki ayrı cümle tek bir cümle halinde söylenildi. Örneklere devam edelim. Yine olumlu kullanımına örnek. Kilonu korumak için sağlıklı beslenmekle birlikte veya sağlıklı beslenmekle beraber spor da yapmalısın. Gördüğünüz gibi kiloyu korumak için hem sağlıklı beslenme hem de spor yapmanın önemi söylenildi. Türkçe'ye çok çalışmakla birlikte veya beraber hala bazı gramerleri anlayamıyorum. Gördüğünüz gibi burada da iki ayrı cümlenin makla birlikte, makla beraber kullanılarak tek bir cümle halinde söylenildiğini gördük. Devam edelim olumlu kullanımına. Satışlar iyi gitmekle birlikte veya satışlar iyi gitmekle beraber şirketin karlılığında bir artış olmadı. Satışlar iyi gidiyor fakat şirketin karlılığında herhangi bir artışın olmadığı makla birlikte veya makla beraber ulaşlarıyla söylenmiş oldu.
Yine Tarkan'la ilgili bir cümle, bakalım ne şekilde. Tarkan, Harbiye'deki konserinde şarkı söylemekle birlikte, şarkı söylemekle beraber dans da ederek dinleyicilere güzel bir akşam yaşattı. Tarkan, Harbiye konserinde hem şarkı söyledi hem de dans ederek dinleyicilere güzel, eğlenceli bir akşam yaşatmış. Bu iki ayrı cümle makla birlikte, makla beraber veya mekle birlikte, mekle beraber ulaşları ile gördüğünüz gibi bu şekilde ifade edildi. Başka bir örnek. Seni çok iyi anlamakla birlikte senin bu konuda haklı olduğunu düşünmüyorum. Veya seni çok iyi anlamakla beraber senin bu konuda haklı olduğunu düşünmüyorum. Gördüğünüz gibi o kişinin söylediği şeyleri iyi anlıyor ama o konudaki fikirleri, düşüncelerini haklı bulmadığını ifade ediyor. Bu yüzden de iki ayrı bir cümle söz konusu ve burada olumlu, burada ise haklı bulmaması onun olumsuzluğu bir durum. Biz olumlu kullanımda bu şekilde ifade edebiliriz. Yani seni çok iyi anlamakla birlikte veya beraber senin bu konuda haklı olduğunu düşünmüyorum diyebiliriz. Buraya kadar bu ulacın olumlu kullanımıyla ilgili örnekler verdik. Şimdi ise olumsuz kullanımına göz atalım. İlk önce formüle bakalım. Eylem artı ma, me, gördüğünüz gibi makla birlikte veya beraber, mekle birlikte veya beraber. Gördüğünüz gibi eylem ile, fiil ile makla birlikte beraber arasına veya mekle birlikte beraber arasına mame olumsuz ekinin girdiğini görüyoruz. Eğer eylemimiz kalın ünlü ise, yani eylemin ünlü harfi, son harfindeki ünlü ses kalın ünlü ise o zaman biz ma'yı kullanırız. İnce ünlü ise m olumsuz ekini kullanırız. Örneklere göz atalım. Onu çok iyi tanımamakla birlikte, onu çok iyi tanımamakla beraber onun cana yakın biri olduğunu söyleyebilirim. Gördüğünüz gibi ulacın asıl fonksiyonu değişmedi. Yani iki ayrı cümleyi yine birbirine bağlıyor. Burada onu çok iyi tanımamakla birlikte, yani bu kişi o kişiyi çok fazla tanımamakta ama o kişinin cana yakın birisi olduğunu söyleyebilecek kadar da o kişiyi aslında tanımış. Gördüğünüz gibi bu iki ayrı cümle mame olumsuzluk eki de kullanılarak arkadaşlar bu şekilde ifade edilmiş oldu.
Fikirlerine katılmamakla birlikte veya fikirlerine katılmamakla beraber fikirlerine saygı duyuyorum. Gördüğünüz gibi burada da arkadaşlar kişinin fikirlerine katılmayan birisi var ama o kişinin fikirlerini ifade etmesine saygı duyduğunu söylüyor. Biz bu durumu fikirlerine katılmamakla birlikte veya fikirlerine katılmamakla beraber fikirlerine saygı duyuyorum şeklinde ifade edebiliriz. Bir diğer örneğe bakalım. Teklifinizi kabul etmemekle birlikte veya teklifinizi kabul etmemekle beraber konuyu tekrar düşüneceğim. Gördüğünüz gibi burada yine ilk cümlesi olumsuz, yani yapılan teklifi kabul etmiyor. Ama o teklifi tekrar düşüneceğini ifade ediyor. Bunu biz bu şekilde, yani teklifinizi kabul etmemekle birlikte veya beraber konuyu tekrar düşüneceğim diyerek ifade edebiliriz. Telefonda dediklerini iyi duymamakla birlikte veya iyi duymamakla beraber söylediklerini anladığımı düşünüyorum. Gördüğünüz gibi burada da telefonda söylenilenler iyi duyulmamış ama söylenenleri anladığını düşünüyor. Bu iki ayrı cümle gördüğünüz gibi olumsuzluk eki kullanılarak şu şekilde ifade edilmiş. Telefonda dediklerini iyi duymamakla birlikte söylediklerini anladığımı düşünüyorum şeklinde söylenilmiş. Başka bir örneğimiz, Ahmet Bey hiç zamanı olmamakla birlikte veya hiç zamanı olmamakla beraber sizinle görüşmeyi kabul etti. Ahmet Bey'in zamanı yoktur ama görüşmeyi kabul ediyor. Burada olumsuzluk var. Burada ise görüşmeyi kabul etmesi olumlu bir durum. Gördüğünüz gibi bu iki ayrı cümle şu şekilde ifade edilmiş. Ahmet Bey hiç zamanı olmamakla birlikte veya beraber sizinle görüşmeyi kabul etti şeklinde söylenildi. Benim bugün anlatacaklarım size bu kadar. Umarım faydalı olmuştur. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki derste görüşmek üzere.